Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber orman paketi açıyoruz.
Bugün sizlerle beraber orman paketi açıyoruz.
Ay ben bir dakika. Benim burada da var, burada da var. O yüzden ders, ders çekemem.
Seninki çok şişman olmuş arkadaşlar. Çok merak ettim.
<laughs>
Arkadaşlar biz birbirimize göstermeden yaptık ve iki bin yirmi üçte yaptık. O yüzden bilmiyoruz. Şimdi kim başlasın?
Orman.
Sen başla bu sefer. Hep ben başlıyorum.
Aynen.
Zaten en son ben açtım, sıra sende.
Ben açtım. Şimdi sıra sende.
Dök.
Oha, bunlar. <laughs> Bir dakika içinde bir şey daha kaldı. Bir şey daha var. Bir dakika. <laughs> Bir dakika daha var mı? Bir dakika, bir dakika.
Şunun şişkolluğuna bakar mısınız?
<laughs> Şuradan fışkırıyor.
Benimkine bakın bir de küçücük.
Tamam.
Kağıttan.
Ben de. <laughs> Allah ne kadar alışım.
Arkadaşlar benimkinde üç tane paket var. Sticker paketi, hayvan paketi, etkinlik paketi. Hemen açıyorum arkadaşlar size göster göstererek. Gene burada.
Benim yedi tane var.
Arkadaşlar ben artık böyle açacağım.
Benim yedi tane var. <laughs> Evet, şunu ilk önce bunu açtır bana.
Ben onu biliyorum zaten.
Hı hı. Şimdi şöyle düz Emine.
Evet arkadaşlar Serra'nın çok fazla ve bir sürü şişko paketi var. Benim ise çok az paketim ve zayıf.
Onun üç bir
Bunlar açılmış paketler. Şimdi arkadaşlar
sen ben bu.
bir dakika.
Aa.
Arkadaşlar hangi paketi istiyorsun?
O bak gözümü kapattım.
Dur, dur, dur. Şöyle kapatmana gerek yok.
Dur, ne, neler paketi? Etkinlik.
Hayvan ve sticker.
Em, em, et, şunu, şunu çok merak ettim. Hayvan neymiş?
Ben de bir dakika bakayım.
Ee, ilk önce şunu açtır bana arkadaşlar. Şunun şişkalığına bakın.
Tamam arkadaşlar başladı.
Ben göstereyim.
Ya unuttum gerçekten ne var. Şimdi e, böyle bir ağaç var ve bir tane e, hayvan yazıyor üstünde de.
Hayvan olan.
Bir hayvan paketi. Hemen ne çıktı? Bekle. Bir adet arı.
Hı. Şimdi şu fışkırmış zaten.
Sonra koyun.
What?
Sonra da kelebek. Kelebek. Kalyocu. Tamam.
Sen söyle hangisini? Ya ilk önce şundan başla bence sen. Çünkü bak bu fışkırmış ya. Neyse istediğini seç hadi.
Bak. Bence sen hepsini aç, iki tane kalsın.
Hangisi? Bunu mu açayım?
Yok. Şunu aç, şunu aç. Ay pardon. Elim acıdı.
Çok minik. Çok minik, şuna bakın. Hemen açıyorum.
Ah, bir şey çıktı. Sticker. Bir dakika. Aa, orada avcı ve bu ne? Bir şey çıktı.
Tamam.
Oh.
Arkadaşlar.
Tamam, sıra sende.
Etkinliği en sona bırakacağım. Çok güzel sticker paketi. Hemen açıyorum arkadaşlar.
Ben bunu bir yere yapıştırdım.
Çok güzel çizmişim. Arkadaşlar arkasında bu, önünde bu var. Çok güzel çizmişim.
Tamam tamam hadi video. Sen misin? Hızlı seç, hızlı.
Hızlı seçiyorum. Şu. Zayıflardan başlıyorum. Boş çıkmaz inşallah. Boş çıkarsa bir daha açacağız.
Ay dur, yapışmış yapışmış. Burada bir şey var, bir şey, bir şey, bir şey. Ay çıkmıyor. Mecbur paketi komple yapacağım.
Bana bir tane bana
Çimen. Çok saçma çimen. Neyse bakın buraya böyle. Çimenleri sallıyorum. Çimen. Tamam, sıra sende.
Arkadaşlar etkinlik paketi.
Paketi güzel, çok eğlenceli. Orada yuvarlak bir şey var, gördüm.
Nasıl söyleme hemen. Bir dakika arkadaşlar. Sen aç, ben bunu hazırlayayım. Söyleme sakın. <laughs>
Çok iyi. Göster.
Arkadaşlar böyle bir ağaç. Burada da elmalar var. Yani küçük bir kardeşiniz varsa ona böyle verirsiniz. Ağaçtan elma toplamayı öğrenir en azından.
Aynen bize gelir. Emine hangisini açayım?
Köye gidemediğimiz zamanlar elma toplarız. Hangisini aç biliyor musun? Şu, yok şunu aç. Ya da şu, dur dur. Şunu aç şunu.
Oh.
Şunu aç şunu şunu.
Tamam.
<laughs> Ya da şunu. <laughs>
<laughs>
Bunu dur.
Sakın.
Ya bunu aç.
Tamam.
Karar verdim.
<laughs> Kocaman bir tane ayıcık çıktı.
Şeffaf arkadaşlar, göremeyebilirsiniz.
Hafif. <laughs> Neyse de sen de. Sen de bitti. Tekrar seç.
Hmm, bu. Ya da bu. Ya da bu, bu, bu.
<laughs>
Tamam baba, gerçekten artık yeter. Kesin ben biliyorum. Düşündüğüm şey ne? Değil. Hmm.
Kelebek böyle.
Elsa şey diyecektim.
Söyle.
Dur. Bu. Ya da bu bak. Tam bu.
Gel. <laughs> Ay, ay bu da şişko bir şey. Ben bunu yirmi yıldır arıyorum. Pakete koymuşum silgi.
Bakayım. Çok tatlı kalem tutu tutan silgi.
Evet. <laughs> Tamam.
Bir ver. O silgiyi. Arkadaşlar böyle silgi yani nasıl silgi demeyin.
<laughs> Gösterdim.
Bir göstereyim. Ya doğru düz gösteremedim, elimden aldım. Böyle bir silgi arkadaşlar.
Anneanne.
Şöyle bir silgi. Tamamdır.
Arkadaşlar farkındaysanız şuradan çıkmış.
Bakayım bakayım ben paket açmadım. Bunu aç. Ya da bunu aç.
Şu çıkmış şuradan gördüğünüz gibi siz de görebiliyorsunuz. Ben biliyorum. Bu da bir tane silgi. Fil.
Garip bir silgi ama olsun.
Fil silgi.
Güzel.
Çığlık yapayım mı?
Şimdi, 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 şimdi.
Evet.
Şunu aç.
Söylemeye gerek yok zaten bu kaldı silgi. Ay bak şu an hafif göründü. Bu kağıttan bir şey. Kağıdı yırttım sandım. Ağaç, ağaç. Ağaç. <laughs>
Arkadaşlar e, videomuz bitmiştir. Kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı,
e, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
bir de yorum atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Evet.
Görüşürüz.